Günaydın. Bugün pazartesi. İyi haftalar öncelikle. Şimdi adliyedeyiz. Eva'nın işi kısa diye ben arabadan çıkmadım. Onu bekliyorum. Aynı zamanda bir abimi arayacağım. Çünkü rüyamda gördüm, böyle içim bir garip oldu. Birazcık konuşayım. İzmir'de abim bu arada. Ben Marmaris'teyim. Annem babam da İzmir'de. Ama ayda bir zaten gidiyoruz. Hepsiyle görüşüyoruz. Ama böyle arada böyle bir rüyamda falan görünce de bir şeyler hatırlayınca böyle bir içim cız ediyor. Zaten sürekli de konuşuyoruz da. Buradan ofise geçeceğiz. Çalışacağız bütün gün. Akşam da derbi var bugün. Onu izleyeceğiz arkadaşlarımızla buluşup. Ya videoyu bugün çekmek istedim böyle ama akşam çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü tanımadığım insanlar da var ve ben tanımadığım insanlar varken böyle rahatsız ederim falan diye çekindiğim için çok şey çekemiyorum, bir şeyler çekemiyorum ama bakalım çekebilirsem çekeceğim. Dışarılarda eğer böyle kötü kalküllü birini görürseniz bilin ki hiç kimse kendi isteğiyle o kalkülü şekillendirmemiştir ya da kestirmemiştir ya da kesmemiştir. Çünkü bir uyandım, saçlarım o kadar elektrikli ki bak kalkülüme böyle bigodi takıyorum ben sadece normalde. Çok bir şey yapmıyorum. Böyle azıcık kurutuyorum yıkayıp falan. Şekillenmiyor. Alnıma böyle elektrikten yapıştı falan. Delirdim artık. Böyle ofiste birazcık şuraya bigodi takıp şöyle çalışacağım. <laughs> Belki şöyle bir volüm gelir, bir şey olur. Yani her gün kalkülüm kendi karar veriyor. O gün iyi mi olacak, kötü mü olacak, nasıl bir şekil alacak. Tamamen kendi inisiyatifinde. Benim bununla ilgili çok etkim olmuyor yani. Yazın kalkül kestiremiyoruz. Çünkü yazın sıcak ve alnımıza yapışır. Hele burada asla olmaz. Ama kışın da saçlar çok elektrikli. O yüzden böyle kalkül böyle şekil alıyor. Rüzgarda bir kalkıyor bir daha inmiyor falan. Aslında gerçekten kalkül akıl işi değil de. Ama işte insanın aklına düşünce yapası geliyor. Umarım hepimiz için harika, böyle bereketli, mutlu, güzel haberler aldığımız, güzel zamanlar geçirdiğimiz, güzel anılar biriktirdiğimiz, güzel, bereketli, böyle bol bol kazançlı güzel bir hafta olur ya. Mutlu mutlu hissettiğimiz, güzel haberler aldığımız umarım. Ne zaman izliyorsanız o zamandan itibaren çok güzel geçer umarım. Bir abimi arayacağım şimdi.
Hello.
Günaydın abi, ne haber?
Günaydın, günaydın baby. Hayırlı haftalar, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi haftalar, iyiyim ben de. İyi haftalar dilemek için aradım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
Ay kardeşim. Ne zaman geliyorsun?
Cuma çıkacağız sabah.
Tamam.
İşte öğlen diş randevumuz var. Bir de falan. Direkt oraya gideceğiz. Gelirken de adliyelere falan uğrayacağız yine. İşlerimiz var.
Tamam.
Öyleli yani. Sen de bir günaydın de, ben demiştim. Ay düşüyordum.
Günaydın. Düşüyordun, nereye gidiyorsun?
Günaydın. Ofisimize yürüyoruz. Ekmeğimiz, bilgisayar çantalarımız.
Ama satılık dairemiz.
Bu şekilde.
Alnından öpecek.
Neden?
Hayır. Bir araba geliyor.
Değil.
Geldik. Hayırlı işler.
Gülüm heyecan nerede?
Senin çantandadır. Evoş ofisin alınacaklar listesine çay yazar mısın? Herkül'ün kafaya göre şekillenen bir şey olduğunu söylemiştim ya. Bakın mesela şu an birazcık daha şekilli sabaha göre. Neden? Hiçbir sene hiçbir nedeni yok. Susuz masaya oturmam bu arada. Böyle bir özelliğim var. Her öğünde yanımda bir su mutlaka olur.
36 sokak.
Yes dostum.
Gül Ayşem, şey soracaktım. Bizim sokak niye kapalı?
İşte bu gaz meselesinden itfaiyeler geldi.
Bir bakabilir misin?
İnsan ve araç alımı yapmıyorlar patlama riski olduğu için.
Ha, ama itfaiye falan göremedim sanki ben.
Var var.
Gitmiş olabilirler.
Var var, bayağı itfaiye var.
Sokağın sonundalar.
Tamam dostum, seni seviyorum. Bay bay.
Love you, bye bye.
Bunu nasıl mesela kapatıyorlar. İzmir'de.
Bilmiyorum ki, bana mesaj gelmiyordu artık.
Hoş geldin.
Aha.
Hoş geldin. Gel bak burada kimler var. Gel hemen.
Aa, ben de bitkimize günaydın diyeceğim sana.
Günaydın de. Hayır.
Yani ben bugün serbest kıyafet gelmiştim.
Günaydın. Olsun ya, ne fark eder.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü akşam derbi var. Nuroş, su yok.
Nasıl su yok?
Su yok. Biz de sandık ki bizimki kesik.
Kesik.
Bir muskiye baktım, en son Ağustos'ta fatura gelmiş.
Ha.
Genel yokmuş.
Belki komple şeyleri kesmişler. Gitmiş bu arada itfaiye.
Kimse, herkes böyle yanından geçip gidiyordu tüp kokusunu. Biz aradık şeyi, polisi. Sonra orada bir tane teyze var, dedi ki yaklaşmayın, yaklaşmayın dedik onlara. Ama ben burada açılın, biz avukatız. Teyze bana dedi ki ben burada oturuyorum, ne yapacağım?
Evin tehlikeli teyze.
Dedim hemen yukarı çık. İtfaiyeyi aradık.
Takipçilerin ha.
5 dakika içinde geldiler.
Ne 5, 1 dakika falan bence.
Biz
Ha, itfaiye şurası değil mi zaten? Neresi itfaiye?
ama polis molis herkes çok hızlı geldi.
Polis. Evet, çok hızlı geldi insanlar.
Bak aşağıda aradık, yukarı çıktık, gelmişlerdi. Çok acayip değil mi?
Harika, harika. Gülce Hanım'ın ofiste nasıl takıldığını göstereceğim herkese.
Birazdan takacağım.
Full time bununla takılıyor. Full.
Gurur duyarım.
Yani bana davayla ilgili bir şeyler anlatıyor, kafasında bununla. Şöyle. Na burasında. Nasıl ciddiye alınacak?
Bir de avukatlık sıkıcı dersiniz.
Bu kadın nasıl ciddiye alınacak?
Ne yapıyorsunuz?
Burayı sileceğiz.
Peki geçen gün müvekkil gelince bunu ne yaptığını söyle hızlıca.
Şuradan aldım.
Sevoş, sen biliyor musun onu?
Ben görmedim.
Şey geldi, hayır
Ay, müvekkil değil ya. Şey, tamir yapan abi geldi.
tamir etmek için geldiler. Ben bir güdümle sen geliyorsun diye kapıya koştum. Delikten Allah'tan baktım. Sonra alıp şöyle şurama yapıştırdım.
<laughs> Kazağına yapıştırmış. <laughs>
O senin kazan nasıl yapmış? Ne cırt bir şey mi o?
Yapışıyor, evet.
Evet.
Tüylü olan her yere yapışıyor işte.
Vallahi kadınlarla ortak olmak da ne güzel ya.
Vallahi billahi takılıyorsun ha. Ben de sana mı geleyim?
Ulan paspası bana yaptırıyorsunuz. Yarım metrekare masayı kendiniz siliyorsunuz.
Hiçbir ispatım yok. İspatla.
Aynen öyle.
Bizim delillerimiz var.
Hadi.
İyi o zaman kalkın.
En son paspası ben çektim.
Hayır. <laughs>
Ben çektim.
Her sabah çekiliyor.
İspatla.
Sen ispatla Jason sen çektiğini.
Karım var, şahidim.
Doğru söylüyor.
Karım yoktu ki o zaman.
Ha?
Karım yoktu senin o yaptığında.
Vardı.
Benim dişim hastayken mi?
Senin dişin hastayken.
Bak yaptığımı kabul ettim. Gördün mü işte
Ama
En azından.
avukatlık böyle. Avukatlık böyle. Hemen ona kabul
Konuşturdum
ben
ettirdim.
seni.
en son yaptığına hayatında bir kere yapmış olabilirsin.
<laughs> Ona kabul ettirdim, gördün mü? <laughs> Şu bitkiyi kurtarma çalışmaları nasıl sürüyor?
Bu fena...
Başlamadı daha.
He, giden bitki mi?
Aha.
Daha başlamadı çünkü Ersin Baba hasta oldu.
O da mı hasta ya?
Çok fena hem de.
Felaket.
Allah Allah.
Ben bu akşam antoki yemek istiyorum.
Eyvah.
Eyvah, ama hayır, bazı planlar varmış, yiyemezsin.
Ne bazı planlar varmış.
Pizza.
Pizza ve çıtır tavuk
Var.
E tamam.
planları varmış.
Antoki o çıtır tavuk olmaz mı? <laughs>
Olmaz.
Olmaz.
O zaman ben bugün antoki yiyeceğim sabahtan.
<laughs> Yiyip gidiyormuşuz.
Yani öğlen yiyeceğim, akşam pizza yiyeceğim.
Mahmut arıyor.
Eyvah.
Neyse annem arıyor.
Geldi Antakya krizi.
Alo.
Bu arada akşam yiyecekler. Evet. Etmedim işler yemiyor ya. O bir de böyle şey süt çorbası falan alıyor.
İmza sende miymiş?
Hı hı.
Şöyle.
Terbiyesizlik yapma ya.
Sarı çöp.
Baksana böyle şey
Kamera hala çekiyor mu?
Evet.
Eyvah. Neyse sonra söylerim.
Dayanamam ben bu son gidişine.
Bir de giden birisi karşıdaki arkadaşına kazanır. Bir kilo ayısı.
22'si mi oluyor ya? 22, 23, 24, 3 tane 1500 gelmiş Nuroş. Böyle işleri yapmayı sevmiyorsun ya. <laughs> Bu ağrım arttı ve yüzüm şişti ya biraz. O yüzden birazcık canım sıkıldı. Acaba tedavi etki etmedi mi diye.
Birbirlerini ikna ettiler. Rahatlattılar. Ve ben sadece böyle izledim.
Olay hakkında detaylı görüş bildirdi. Şu an evraklar geri döndü mü? Yani imzalamak için gelebilir miyiz? Üçünün de imzası geldi mi diye sormak istedim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
<laughs> Tamam ben böyle yapıyordum. Sonra bir anda kamera seni gösterdi. Sen de böyle yapıyordun.
Yemek lazım. Size Muğla'da belge imzalatmam gerekiyor demiştim ya. Önümüzdeki salı yani 4 Mart oluyor. Uygun muydunuz? Tamam, salı günü saat 2 olarak not alıyorum.
TBB'nin bir sitesi var. Barolar Birliği'nin. Bir oradan şey yapıyor. Bir de UYAP'ta.
Adliyede o zaman buluşuruz.
Şu an bak.
Merhaba.
Şu an birisi bana.
Ne yapıyorsun korkunç korkunç?
Sen neye bakıyorsun ya?
<laughs> Kamerayı
Evet, aklım
Ne
düzgün.
gitti.
Lan kamera.
yapıyorsun?
Balkona biri geldi sandım ben de.
Ben aşağı çekeyim.
Yarım iki arasında zık diye duramazsın.
Öyle mi?
Sen araban nerede ki? Burada demedim mi?
Derenin diğer tarafında.
He.
İşte diyorum ki arabaya böyle mi gitsem daha yakın, böyle mi gitsem daha yakın.
Anladım.
Bakın benim başıma ne geldi.
Yanağım şişti çok fena. Buram. Dişimin ağrıdığı yanağım.
Benim sincapım oldu yine de.
Neden böyle oldu ya? Ne güzel iyileşiyorduk. Şimdi tekrar dişim ağrımaya ve şişmeye başladı. Buna biraz işte üzüldüm. Şimdi alışveriş yapacağız. Sonra Nurlara gideceğiz. Evde derbi izleyeceğiz. Planımız bu şekilde. Merhaba de. <laughs>
Karım bence hareket etmeden al.
Tamam, ben onu çok hızlı tutacağım. Bir şey olursa. Şuraya yapıştırsam aslında öyle şeyler var ya. Güzel olur ha. Bu açı çok iyiymiş. Bol bol konuşuruz. Normalde pizza ve tavuk gecesi yapacaktık. Ama ben yiyemeyeceğim galiba. O yüzden.
Tadarsın ama karnını doyurmazsın belki karım. Çünkü dişine zarar verebilir.
Evet. Ben mantı
Mantı değil, tavuk pilav yapacağız sana.
ya da tavuk pilav gibi böyle yumuşak bir şeyler yapacağız şimdi bana. Böyle insanların yanında farklı şeyler yemeyi de sevmiyorum.
Tamam. Allah Allah.
İyisin tamam. Adama yapıyorum gibi oldu. İşte bu şekilde. Artık sen düşmeden seni alalım. Cips seçiyormuşuz. Bak şöyle yapacağız.
Size bir tane şu an evde olan cipsi söylüyorum.
Sen bundan mı istiyorsun?
Hayır, ben ısıramam ki bunu, benim dişim bunu kesmez şu anda.
Hangi cips istiyorsun?
Şu taco'dan var bir tane.
Sen cips yemeyecek misin hiç?
Yani
Bak bu şu Lay'sler daha yumuşak.
şunlardan ha.
İstemiyorum ki.
Bir tane bundan alalım madem, belki yersin.
Ya şundan alayım dur.
Oha, en sevdiğimi seçtim lan.
Bak ben de bunu diyecektim.
Aa, büftekliyi ben de çok severim.
Bundan alacağım ama isterseniz vermem. Çok küçük bu.
Büftekliyi ben çok severim.
O zaman bir iki tane daha alayım mı?
Bu çok kötü bu arada.
He, daha
Ben bunu hiç sevmem.
sen gömmez misin?
Ben de gömerim.
Ortak en sevdiğimiz cips seçildi.
Keşke bunun şöyle büyüğünü yapsalar.
Evet, bunun niye büyüğü yok?
Keşke. Keşke.
Tamam.
Bak o kadar hak ediyor ki bütün bu cipslerden daha çok hak ediyor.
Evet. Bence de.
Bence de, ben de seviyorum.
Kameranı unutma.
Unutur muyum ya?
Çekilebilir misiniz? Geçebilir miyim?
Evocum mantı almaya gitti bana. Onu bekliyorum. Bir tane de beğendiğimiz mantı var. Ondan yiyeceğim. Hani hem yumuşak, kolay yerim gibi geldi. Onlar pizza ve tavuk yiyecekler. Olsun, mantı da çok seviyorum. Biraz üzüldüm ya. Ağrım var çünkü olmaması gerekiyordu. Bu tedavi süreci iyiye gidiyordu aslında. Ve yüzüm şu an bilmiyorum nasıl belli olmuyor ama burası böyle komple şiş. Konuşurken falan bile zorluk çekiyorum çiğnerken. Durduğum yerde böyle bir zonklama var. Belki kötüye gittiğine işaret değildir. Olumsuz düşünmek istemiyorum. Olumlu düşünmek istiyorum. O yüzden şu an böyle öyle hissetmeden böyle maç izleyeceğim. Bir biracık içerim. Mantımı yerim. Sohbet, muhabbet ağrım aklımdan çıkar diye düşünüyorum. Bakalım. Bu cuma günü de İzmir'e gideceğiz zaten. Tedavimin ikinci aşaması var.
Anneme dedim hani İzmir'e gelin sizi görelim. Yazlık çok soğuk. Yatarken falan hiç rahat edemedik son zamanlarda. Onlar da İzmir'e geldiler sağ olsunlar. O yüzden cuma, cumartesi, pazar hem tedavi hem alışveriş yapmamız gereken yerler var. Evin ihtiyaçları falan var. Hem de ailemizle yemek yemiş, zaman geçirmiş olacağız. Güzel olacak bakalım. İzmir neden böyle oluyor bilmiyorum. Böyle hep iyi hislerim oluyor İzmir'le ilgili giderken. Ama dönerken iyi hislerle dönmüyorum. Bir kötü geliyor, anlamıyorum neden. Hoş geldin. Kocam geldi, bana mantı almış gelmiş. Hoş geldin.
Bir de bunu deneyelim karım.
Bu ne? Wow. Wow. Şeyin büyüğü gibi biftek ve soğanlı.
Daha demin büyüğünü istiyorduk.
Ben mantı çok seviyorum. Böyle pratik mantılardan önerdiğiniz varsa bana söyler misiniz? Gidelim alalım.
Lezzetli böyle.
Evet, böyle lezzetli, keyif veren bir mantı önerisi istiyorum. Teşekkürler.
Neyi?
Şunun kapağını.
Bir saniye duramıyorsun.
Hemen döküvereyim dedim.
Dostum davaya iyi hazırlanmıştık ama.
Evet. Geldi de ondan.
Thank you. Ben yoğurt yapayım mı kendime?
Ben bunu yersin.
Ah. Herkes benim çekim yapmama alıştığı için kimse böyle durup şey yapmıyor. Ne yapıyor bu falan. Herkes böyle bu normal bir rutinmiş gibi
Alıştık alıştık.
Ne yapıyor bu deli diyoruz ya.
takılıyor.
Bu deli ne yapıyor?
İçlerinden diyorlar galiba.
Dostum istiyorsan...
Azıcık yiyecek mi? Sen de azıcık ye.
Aha azıcık yiyeceğim.
Yemeyecek mi?
Ne çok konuşuyor bu ya. Buraları kes ama.
Bunu istiyorsan al difrize at. Bu direkt dolaptan çık.
Yer yapıyorum, nispet mi yapıyor anlamadım ki.
Ama dostum ne yapabilirim ki ben?
Ben yoğurt istiyorum. Yoğurt almadık zaman.
Eğer yarım falan yerseniz dolapta kalsın o zaman.
İki diş yeter mi?
Yeter. Eğer salamın en sonuna da koymamı istiyorsan üçüncü dişi de ver. Kız çok korktum.
Bak.
Taşıyordu.
Ocağımı daha yeni temizlemiştim gördüğünüz üzere.
Bu yoğurt miktarı daha da arttırayım mı siz de yiyeceksiniz?
Arttır bence.
Siz nereye koydun sarımsağı?
Ha, avucumda.
<laughs> Niye avucunda?
Dur şey vereyim. Ezecek. Al.
Tamam. Sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Oo, uzun zamandır bunu kullanmamıştım. Seviyorum ben bu aleti. Böyle yani
Bak kocam görmesin oraya vurdun. Mert çok kızıyor.
nereye vurdum ki ben?
Ne?
Kenarına bir şey vurmaya çok kızıyor. Mesela tavaya, tencereye,
Niye?
Ben tavaya tencereye vurmadan asla duramam.
tabağa.
Ben var ya bam güm geçiririm.
Ama porselene vurmam.
Acaba tava... Ben vuruyorum.
Ben vurdum valla.
Kırılır diye vurmam.
Kızıyor bana.
Ölümlü dünya be, alınır yenisi.
Doğru.
Hak veriyorum bu arada. Kocam der.
Şimdi video açık ya. Hak verir. Hak verisi gelir.
Ben her zaman. Her zaman. Kocam ne derse doğru der.
Ne çok ses yaptınız, haşır huşur haşır huşur.
Oğlum yemek yap.
Müzik koy arkaya. Yemek yapıyoruz ya.
Hepsini bir kere böyle dokunup bırakıyor, dokunup bırakıyor gibisin. Bak.
Efendim?
Bak gördünüz. Asıl deli karı bu.
Ben tahammülsüz bir kadınım.
Tahammülsüz ve deli bir kadın. Hoş geldin.
Ben yaparım diyor.
Bak burada kim var, merhaba de.
Selamünaleyküm. İşten geldim ben de.
Hoş geldin. Ekmek parası kazanmış gelmiş.
Biz de kazandık bugün.
Hem de dava kazandık, dava.
Hem de dava kazandık.
Allah Allah.
İki tane, iki tane.
Kimin?
He?
Ben hasta oldum da.
Çorba mı?
Hemen Gülce'nin dişine bak nasıl şişti.
Baksan şişti.
O yüzden o pizza falan ısıramayacağı için tavuk falan
Oo.
O yüzden mantı yiyeceğim.
<laughs> vuruyormuş.
<laughs> Şak diye geçirsen.
O yüzden yumuşak diye mantı yiyor.
Sen mantı yer misin?
Hayır ya.
Aa.
Bir yersin gibi birazcık bir inceden.
O hayır ya, ne ya?
Hayır. Gidip dur.
E benim kocam arkadaşları gelmiş bir kere yeme. Oturacak senle mantı mı yiyecek?
Ben de arkadaşıyım. Ve
Hayır değil, benim
Dur bunu sana söyleyeyim
hastayım.
arkadaşım.
pastası.
Hem de ağzım hasta.
He? Pasta.
Dur bakalım.
Bu bana anca yeter. Siz gidin pizza yiyin. Kocam hariç. O kadar iyi bir insanım ki ağzım böyle olmasına rağmen onlara mantı bıraktım. Melek miyim neyim be ben?
Kamera açık değil mi? Ondan mı bunlar?
Melek miyim neyim be? Ben de sizin tavuğunuzdan ve pizzanızdan bir kaşık alırım ama.
Hayır.
Bu arada. Harika bir yemek be. İyi ki varsın mantı.
Ay kocana diyorsun sandım ya.
Ya kocam zaten.
Nerede?
Sen gerçekten çok fazla şey için ağlıyor gibisin.
İstediklerimi vermiyorsun ki, ağlamam gerekiyor almak için.
Bir şey diyeyim mi? Şu ben senin kanalını izleyen bir şey olsam,
Gördün mü lafı? Evet.
takipçin olsam, benim seni sevmediğimi düşünürüm ama ya kocam parmağıyla yoğurt sıyırıyor ama ya.
Evet. Ne geliyor bacı? Evet. Evet, bu konu hakkında.
Bunun hiç sarımsağı yok.
Ekmek.
Dostum şunu bir iki de...
Biber acı mı?
Ya bu var ya, yemeklerin bu var ya başkanıdır ya.
Hı.
Böyle bir şey olamaz.
Acı biber seçtim sizin için.
O zaman acı biberler sür diline dudaklarına.
Ben bilmiyorum şu şarkıyı.
Biliyor musun? Mustafa Sandal söylüyor.
Asla Mustafa Sandal söylemiyor.
Ya anlayacak mı diye yaptım be.
Yalan söylüyor ya.
Doğru da o.
Anlamadı da.
Çok güzel.
Kocamın...
Hı hı. Ben yemeyeceğim başka.
Bakın harika bir alet. Böyle basıyoruz.
Wow.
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 Onları kocanla beraber yiyin.
Çok güzel ya. Sana benden bir kaşık daha vereyim mi? Benimki daha güzel.
Ben yemeyeceğim karım. Vallahi yemeyeceğim.
Çok güzel ama.
Senin elin değdi diyorum. Daha güzeldir ama yemeyeceğim.
Vereyim gel. Belki daha güzeldir.
Makine boş bu arada, boş makine koysana.
Alıştık be ofisten.
Ha.
Ben biraz salona gidip bunu oturarak yiyeceğim.